Bir iş yerinin dış cephesini boyayan Mert ve Ünal'ın zamana göre boyadıkları alanı gösteren grafik yukarıdaki gibidir. İkisi birlikte binanın dış cephesini boyamaya başladıktan dört saat sonra Ünal işi bırakıyor ve Mert altı saat daha çalışarak binanın dış cephesinin boyama işini bir tamamlıyor. Buna göre bu binanın dış cephesini Ünal çalışma hızının iki bölü üçü ile tek başına kaç saatte boyayabilir? Şimdi arkadaşlar bakın ikisinin de aynı metrekareyi kaçar saatte boyadığı verilmiş. iki yüz kırkı altıya bölersek kırk, iki yüz kırkı ona bölersek yirmi dört. Demek ki bunlar bir saatte kırk metrekare ve yirmi dört metrekare alanı boyuyorlar. Şimdi ikisi birlikte dört saatte. Bakın dört çarpı kırk artı yirmi dört artı daha sonra Mert altı saat daha çalışıyor. altı çarpı kırk. Bakın bu işin tamamı işte. İşin tamamı. Bakın bu da dört çarpı altmış dört artı iki yüz kırk olacak. Bakın iki yüz elli altı artı iki yüz kırk. Bakın burası bizim için dört yüz doksan altı metrekare oldu. Şimdi Ünal çalışma hızının iki bölü üçü ile bakın yirmi dördün iki bölü üçü bizim için on altı metrekare yapar. O halde dört yüz doksan altıyı on altıya bölersek aradığımız cevap otuz bir olur. Şule, Sema ve Sevda bir işi tek başlarına sırasıyla A, B ve C saatte bitirebilmektedir. Bakın yukarıda üç tane eşitlik verilmiş. Buna göre Sema işin tamamını kaç saatte bitirir? Sema bakın beş saatte yapıyordu. Aslında soru bizden B'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın A çarpı B bölü A artı B on altıya eşit. Şimdi on altının gizli paydası birdi. Bakın biz bunları şöyle yazalım. Şimdi ters çevirdiğimiz zaman bakın A artı B bölü A çarpı B eşittir bir bölü on altı olacak. Bakın benzer şekilde bunu da yaptığımız zaman A artı C bölü A çarpı C. Bakın burası bir bölü on iki ve son olarak B artı C bölü B çarpı C. Bakın burası da bir bölü yirmi dört. Şimdi arkadaşlar bakın bu verilen işlemleri parçalayalım. Bakın bunu bir bu şekilde bir de bu şekilde ayırmış olsaydık. Bakın bu durumda bir bölü bakın A'lar gideceği için B artı bir bölü A. Bakın burası bir bölü on altı oldu. Aynı işlemleri ikinci ve üçüncüde de yaptığımız takdirde bakın bir bölü C artı bir bölü A eşittir bir bölü on iki.
Ve son olarak bir bölü B artı bir bölü C eşittir bir bölü yirmi dört oldu. Şimdi soru bizden B'yi sorduğu için arkadaşlar bakın şu ikinci işlemi eksi ile çarpıp bunları taraf tarafa toplayalım. Bakın bu durumda bir bölü A'lar ve bir bölü C'ler gider. Geriye iki bölü B kaldı. Bakın burası da bir bölü on altı artı bir bölü on iki artı bir bölü yirmi dört. Pardon, şu kısım eksi olacak. Şimdi on altı, on iki ve yirmi dördün ortak katı kırk sekiz. Bakın bunu üç ile, burayı dört ile, burayı da iki ile genişlettik. O halde bakın üç eksi dört artı iki bölü kırk sekiz. Yani iki bölü B eşittir bir bölü kırk sekiz. İçler dışlar yaparsak B eşittir doksan altı olur. Selçuk ile Arzu bir işin tamamını birlikte çalıştıklarında altı saatte bitirebiliyorlar. Arzu tek başına üç saat çalıştıktan sonra Selçuk yardıma geldiğinde ise kalan işi beş saatte bitirebiliyorlar. Buna göre Selçuk işin tamamını tek başına kaç saatte bitirebilir? Bakın Selçuk A, Arzu ise B saatte bitirsin. Şimdi ikisi birer saat çalış-, çalışmış olsalardı bir bölü A artı bir bölü B. Bakın tamamını altı saatte bitiriyorlarsa bir saatte bir bölü altısı kadarını bitirirler. Bakın Arzu tek başına üç saat çalıştı. üç bölü, bakın Arzu B'ydi. Artı. Şimdi ikisi beraber beş saat çalışıyor. O halde beş çarpı. Bakın bir bölü A artı bir bölü B. Bakın bu iş bittiği için eşittir bir olmalı. Şimdi arkadaşlar zaten şuranın bakın yukarıda bulduk. Burası bir bölü altı. O halde üç bölü B artı beş bölü altı eşittir bir. Bakın beş bölü altıyı karşı tarafa atarsak üç bölü B dediğimiz şey bir bölü altı, yani B eşittir on sekiz oldu. Şimdi biz Arzu'yu bulduk. Soru ise bizden Selçuk'u istiyor. Bakın ilkinde yerine yazarsak bir bölü A artı bir bölü on sekiz eşittir bir bölü altı. Karşı tarafa atarsak bir bölü A eşittir. Bakın burayı bir ile burayı üçe genişlettiğimiz için burası iki bölü on sekiz, yani bir bölü dokuz olacak. O halde buradan A eşittir dokuz bulunur. Halı dokumacılığı yapılan bir atölyede halı dokuma makinesi bir halı otuz dakikada, elle dokumayla ise bir halı yüz elli dakikada bitiriliyor.
Halı dokuma makine ile başlayan bir halı dokuma işi yirmi dakika sonra teknik sebeplerden dolayı elle dokunmaya devam edilerek halı dokuma işi bitiriliyor. Buna göre halının dokunması kaç dakika sürmüştür? Bakın halı dokuma makinesiyle yirmi dakika. O halde yirmi bölü otuz artı elle ise x dakika örülsün. Bakın x bölü yüz elli. Halı işi bittiği için eşittir bir olur. Bakın bu kısmı beş ile genişlettiğimiz takdirde x artı yüz bölü yüz elli eşittir bir olacak. Bu durumda içler dışlar yaparsak x artı yüz eşittir yüz elli, x eşittir elli olur. Bakın bu el ile geçen süre elli dakika. Bir de başlangıçta makine ile yirmi dakika geçmişti. O halde toplamda yetmiş dakika sürmüştür. Bir işi Mustafa ve İrfan otuz altı saatte bitirebiliyor. Mustafa'nın çalışma hızı İrfan'ın çalışma hızının üç katıdır. Mustafa çalışma hızını üçte bir oranında azaltırsa ikisi birlikte işin tamamını kaç saatte bitirebilirler? Şimdi arkadaşlar bakın Mustafa ve İrfan için. Şimdi çalışma hızı Mustafa'nın çalışma hızı İrfan'ın çalışma hızının üç katı. İrfan bir saatte x kadar iş yaparken Mustafa ise üç x kadar iş yapar. O halde bakın ikisi beraber bir saatte dört x kadar iş yapar. otuz altı saatte ise dört x çarpı otuz altıdan yüz kırk dört x kadar iş olur. Bakın bu işin tamamı arkadaşlar. Mustafa çalışma hızını üçte bir oranında azaltırsa, bakın üç x'in üçte biri x, yani Mustafa x kadar azaltır. O halde Mustafa artık iki x kadar iş yapar. İrfan hala x kadar yapıyor. O halde bunlar toplamda bir saatte üç x kadar iş yapıyor. O halde işin tamamı yüz kırk dört x. Bakın bunu da üç x'e bölersek aradığımız cevap kırk sekiz olur. Aydın cep telefonunu şarj ederken A ve B marka iki şarj aletinden birini kullanmaktadır. A marka şarj aleti ile telefon üç saatte, B marka şarj aleti ile telefon dört saatte şarj edilmektedir. Aydın telefonunu B marka şarj aleti ile iki saat şarj ettikten sonra A marka şarj aletini kullanmak zorunda kalıyor. Buna göre bu telefonun şarj süresi kaç saat sürer? Şimdi arkadaşlar bakın B ile iki saat. O halde iki bölü dört artı A ile de x saat diyelim. X bölü üç telefon dolduğu için eşittir bir. Bakın şu kısım iki bölü dört yani bir bölü iki. Karşı tarafa atarsak x bölü üç eşittir bir bölü iki. Bu durumda iki x eşittir üç. Yani x eşittir üç bölü iki olur. Bakın bunu da ondalıklı sayı olarak yazalım. bir tam onda beş. Bakın yani bir buçuk saat geçiyor. bir buçuk saat A ile geçti. Bir de iki saatte arkadaşlar B ile şarj etmiştik. O halde toplamda üç buçuk saat olur. Tuğba ve Neslihan bir işi sırasıyla otuz ve yirmi, arkadaşlar burası saat olacak, saatte bitirebilmektedir. Bu işte önce Tuğba altı saat çalışıyor ve mola veriyor. Tuğba molaya başladığı anda Neslihan çalışmaya başlıyor ve kalan işin bir bölü dördünü bitiriyor. Ve Tuğba tekrar çalışmaya başlıyor. İşin kalan kısmını birlikte bitirdiklerine göre başlangıçtan itibaren işin tamamı kaç saatte bitmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın otuz ve yirminin ortak katı altmış olduğundan şöyle gidelim. Tuğba her saat başı iki birim iş yapsın. Neslihan ise her saat başı üç birim iş yapsın. Bu durumda işin tamamı arkadaşlar bizim için altmış birim olacaktır. Şimdi işte önce Tuğba altı saat çalışıyor. Bakın altı çarpı ikiden on iki birim yapıldı. O halde kalan kırk sekiz birimdir. Daha sonra Tuğba molaya başladığı anda Neslihan çalışmaya başlıyor ve kalan işin bir bölü dördünü bitiriyor. Bakın kırk sekizin dörtte biri on iki birim. Bakın on ikiyi de Neslihan üç birim yaptığı için üçe bölersek demek ki burada dört saatlik bir vakit harcıyor. Bakın on iki birimi Tuğba yaptı. on iki birimi Neslihan yaptı. yirmi dört birim bitti. Geriye otuz altı birim kaldı. Bakın ikisi beraber beş birim yapıyor. O halde bunu böldüğümüz zaman burası da yedi nokta iki saat yapar arkadaşlar. O halde başlangıçta Tuğba altı saat çalıştı. Sonra dört saat Neslihan çalıştı. Sonra yedi nokta iki saat beraber çalıştılar. Bakın toplam on yedi nokta iki saatte bu iş biter. Seyran Hanım bir işi her gün bir önceki günkü hızının iki katı kadar hızla beş günde bitirmektedir. Buna göre ilk üç günde bitirdiği iş miktarı ilk dört günde bitirdiği iş miktarının kaçta kaçıdır? Şimdi arkadaşlar bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün ve beşinci gün. Şimdi hızımız iki katına çıkıyorsa günlük yaptığımız iş miktarı da iki katına çıkmalı. Biz birinci gün eğer arkadaşlar bir birim iş yaparsak ikinci gün iki, üçüncü gün dört, dördüncü gün sekiz ve beşinci gün on altı birimlik iş yapmış oluruz. Bakın buna göre ilk üç günde bitirdiği iş, bakın ilk üç günde bitirmiş olduğu iş bir artı iki artı dörtten yedi. İlk iş miktarı ilk dört günde bitirdiği, ilk dört gün ise bir artı iki artı dört artı sekiz. Bakın burası da on beş olur. Bize kaçta kaçtır demiş? yedi bölü on beşidir.
Mahmut ve Hayri farklı iki kamyonetin kasasına tuğla dizmektedir. Mahmut dakikada yüz yirmi tuğla, Hayri dakikada seksen tuğla dizmektedir. Aynı anda tuğla dizmeye başladıklarında Mahmut dizeceği tuğlaların yarısını bitirdiğinde Hayri'nin dizmesi gereken iki yüz tuğlası, Hayri dizeceği tuğlaların yarısını bitirdiğinde Mahmut'un dizmesi gereken yetmiş beş tuğlası kalmaktadır. Buna göre her ikisinin dizmesi gereken tuğlaların toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar, hem yarısı dediği için hem de dakikada yüz yirmi tuğla atması için Mahmut'un sayısına iki yüz kırk x diyelim. Bakın yarısı, yarısı yüz yirmi x. Bakın dakikada yüz yirmi tane attığı için bölü yüz yirmi. Bakın demek ki geçen süre x dakikada. Hayri bakın bu x dakikada her dakikada seksen tuğla attığı için seksen çarpı x, bakın bu kadar attı. Ve daha iki yüz tuğla daha var. Demek ki Hayri'nin sayısı da buymuş arkadaşlar. Şimdi ikinci maddemizi kullanalım. Birinci maddede işimiz bitti. Şimdi ikinci maddede Hayri dizeceği tuğlaların yarısını bitirdiğini, bakın bunun yarısı sekseni ikiye böldüm kırk x, iki yüzü ikiye böldüm yüz. Bakın bunu dizmek hepsini seksene bölmeliyim. Burada geçen süre ile Mahmut'un dizmesi gereken yetmiş beş tuğlası var. O halde iki yüz kırk x eksi yetmiş beş bölü yüz yirmi. Bakın bu ikisinin süresi eşit olmalı. kırka böldüm iki, kırka böldüm üç. Şimdi içler dışlar yaparsak yüz yirmi x artı üç yüz eşittir dört yüz seksen x eksi yüz elli. Bakın karşı tarafa atarsak dört yüz elli eşittir üç yüz altmış x oldu. Bakın sıfırlar gider. Her tarafı dokuza böldüğümüz takdirde beş eşittir dört x. O halde x eşittir beş bölü dört geldi. Şimdi bizden toplam tuğla sayısını sormuştu. Bakın iki yüz kırk x burada, seksen x burada, üç yüz yirmi x. üç yüz yirmi x, x yerine beş bölü dört yazdım. Bir de artı iki yüz var. Bakın şöyle dörde bölersek seksen, seksen kere beş dört yüz, iki yüz de buradan toplam tuğla sayımız altı yüz olur. Da Erdal ve Pembe'nin bir işi bitirme süreleri sırasıyla iki, üç ve altı ile doğru orantılıdır. Üçü birlikte bu işi on iki saatte bitirebilmektedir. Buna göre Arda tek başına iki saat, Erdal ve Pembe birlikte altı saat çalıştıklarında işin kaçta kaçı bitmiş olur? Şimdi arkadaşlar bakın bitirme süreleri orantılı olduğundan A iki T, Erdal üç T ve Pembe altı T sürede bitirir. Şimdi bitirme süremiz bakın en çok olan Pembe iken en az olan Arda. O halde birim zamanda yani bir saatte yapmış oldukları iş miktarları ters olmalı. iki, üç ve altının ortak katı altı olduğundan bakın Arda aslında bir saatte arkadaşlar üç kadar, üç birim kadar iş yapsın. Erdal iki birim kadar iş yapar. Pembe ise bir birim iş kadar yapar. Bu durumda bakın üçü birlikte on iki saatte. on iki çarpı bir artı iki artı üç. Bakın buradan altı kere on ikiden yetmiş iki. Bakın burası işin tamamıdır arkadaşlar. Şimdi Arda tek başına iki saat çalışıyor. O halde iki çarpı üç artı Erdal ve Pembe birlikte altı saat. altı çarpı bir artı iki. Bakın bu yapmış oldukları iş. Bunu yetmiş ikiye bölüyoruz. Bakın burası altı artı üç kere altıdan on sekiz bölü yetmiş iki. Bakın bu kısım yirmi dört bölü yetmiş iki yani bir bölü üç olur.